Sizde hiç utanma sıkılma yok mu? Ne işiniz var bizim mahallemizde?
Oğlumu oturduğu evde ziyarete geldim. Bir sakıncası mı var?
Oturacak başka bir yer bulamadınız mı? Bize en ağır acıyı yaşattınız. Şimdi bir de hiç utanmadan bir şey olmamış gibi mahallemize geliyorsunuz.
Dedim baba, bu mahallenin sıcaklığını seveceksin.
Ali Rıza öyle bir gösterir ki sana mahallenin sıcaklığını, bir daha adımını atamazsın buraya.
Küçük hanım, bir sorununuz varsa bunu Ali Rıza ile konuşun. Gidiyoruz Rıfkı.
Hanımefendi, benim bu mahalleye taşınmama maalesef sizin oğlunuz sebep oldu.
Bana bak. Bu mahalleden defolup gideceksin. Ben bu işi Ali Rıza'ya bırakmam. Yaşım ne olursa olsun kadın başıma bana yapmayacağım şeyleri yaptırtma.
Sakin olun. Hanımefendi, ben de buraya huzur bulmaya geldim. Bir mahalle sakiniyim ben. Bence siz kendinize, hatta oğlunuza sahip çıkın. Benim sizle bir derdim yok.
Bizim seninle hesabımız hiçbir zaman kapanmayacak. Bir annenin evlat acısı bu hesabı kapatmaya yeter de artar bile.
Anne tamam. Şu herifin suratını daha fazla görmek istemiyorum. Hadi. Konuşmaya değmez.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Bu ailenin kadınları erkeklerinden daha arıza ha.
E dedim sana oğlum. Soruyordun ya öyle. Abi biz buraya niye geldik? Biz burada ne yapacağız? İşte bunu yapacağız. Yani hiçbir şey yapmayacağız. Böyle duracağız. Gıcık edeceğiz. Sinirlerini bozacağız. Gerim gerim gereceğiz onları Fiko. Gitar teli gibi düşün. Akortlarını bozacağız. Böyle en ufak hamlede otel kopacak. Tın.
Ali Rıza.
Ne oldu anne?
Ferit sen de gel içeri konuşacağız. Ferit kapıyı kapat oğlum.
Ne oldu anne?
Oturun şöyle Ali Rıza. Geç. Geç oğlum sen de.
Oğlum, bu kadarı fazla. Ben evladım bir yola girdi. Köstek olmayayım, bir de benimle uğraşmasın diye sesimi çıkarmıyorum. Ama buna tahammül edemem.
Ne oldu anne?
Nihan'ımıza kıyan o mahallemize taşınmış. Buna nasıl müsaade edersiniz oğlum?
Anne ben onu sürüsünden ayırdım ki başını ezebileyim. Başkalarına zarar veremesin. Şimdi o da son çırpınışlarını yapıyor. Ama sen bana güven. Tamam?
Ne olursa olsun ben buna tahammül edemem. Baba oğul hiçbir şey olmamış gibi. Ellerini kollarını sallayarak utanmadan bizim mahallemizde dolaşıyorlar oğlum.
Rukiye anne az daha sabır. Çok az daha. Şu an her şey bizim kontrolümüz altında. Zaten onların da amacı bizim huzurumuzu kaçırıp zayıf düşürmek.
Bak evladım, ben kan kusar, kızılcık şerbeti içtim derim. Sizin için her şeye katlanırım. Ama ya mahalleli? Ha oğlum? Ne deriz onlara? Nasıl bakarız yüzlerine?
Ailesinde devlet kademesinde görev almış herhangi biri yok. Sadece babası demiryollarından emekli. Ali Rıza'nın devletle tek ilişkisi olabilir. O da askerlik yaptığı zaman. Söylediği gibi Cabir'in geldiği yerde askerlik yapmış. Sınır ötesi operasyonlara katılmış. Yaptıklarından dolayı da ödüllendirilmiş.
Peki komutanları içerisinde daha sonradan özel görevlerde hizmet etmiş dikkat çekici bir isim var mı?
Yok efendim.
Yani diyorsun ki bu adamın tek kabiliyeti iyi silah kullanması ve cesareti, öyle mi?
Yalnızca bunları bulabildik.
Pekala. Şimdilik geçmişini kurcalamayı bir kenara bırakalım. Son yaptığı icraatleri düşünelim. Burak'ın saklandığı evi bulması, Haşmet abinin bile bulamadığı Sabri'yi tuttuğumuz yeri bulması, Salman'ın oyununu çözüp kayıp silahları bulması, Cabir'in oyununu çözüp ortadan kaldırması.
Sence bunların arasında en imkansız eylem hangisi?
Cabir'i öldürmesi.
Yanlış cevap. Cabir'in kardeşini hapishaneden kaçırması. Hapishanenin aşçısıyla bu işi çözmüştü değil mi?
Evet efendim.
Güzel. Aşçıyı bir bulalım bakalım Rıfkı. Bir ziyaret edelim. Bir konuşalım bakalım. Ali Rıza kendisini nasıl ikna etmiş? Bir öğrenelim.
Emredersiniz.
Derya, hoş geldin.
Umduğumdan daha iyi olmuş ya. Burası ben daha küçük bir yer bekliyordum. O zaman sana doğru hediyeyi getirmişim. Al bakalım.
Teşekkür ederim. Yani teşekkür ederim ama o kadar pahalı bir şeye gerek yoktu gerçekten.
Ben Derya Burgaz'ım. O kadarcık da olsun. Halideciğim seni tebrik ederim. Ali Rıza'ya yakın olmak için en iyi yolu